Ben akaryakıt almak isteyen bir müşteriyle ilgileniyordum. Ancak bir çatırtı gürültü duydum. Zaten araçla benim aramda iki metre vardı. Araç son sürat bizim e, reklam panosunu, demir korkulukları devirip istasyonun çıkışında bulunan iki A T M makinasına vurdu. Caddeden geçiyordu. İşte direksiyona hakim olamadığını söylüyor. E, reklam panosunu ve demir korkulukları yıkarak istasyona girdi adam. Normal caddeden geçen bir araçtı. Yani ardından işte araçtaki e, kadınları ve küçük bir kız çocuğu vardı. Onu vatandaşlar müdahale ederek onları araçtan indirdiler. İşte gerekli normal vatandaş olarak yapmamız gerekeni yaptık. Onları sakinleştirmeye çalıştık. Su içirtmeye çalıştık. yüz on ikiyi aradık. Polisi aradık. Sürücü biraz şoka girmişti. Şok geçiriyordu. Yani bilinçsiz hareketleri vardı.